Daha dün bir daha yalan söylersen gözümden düşersin dedim.
Yalan söylemedim. Gecenin köründe kapıda kalınca.
Kapıda kaldın. Gecenin körü ne işin vardı senin dışarıda? Ne diye çıktın dışarı? Ben sana söyleyeyim neden. O adamla buluşmak için. Ruhumuz duymadı. Dedeni uyutup öyle çıktın dışarı.
Dede ben öyle bir şey yapar mıyım hiç?
Nasıl oldu o zaman söyle. Az önce utandığım kadar hayatımda utanmadım. Ablası geldi kapıya. Senin torun kardeşimin odasında uyuyor dedi. Ben ne yaptım? Salak gibi seni savundum. İçeride yatıyor dedim. Kovdum. Ama haklıymış demek ki. Başından beri doğru söylüyormuş meğer.
Hayır.
Ben tanıyamamışım seni ben. Annen bile bu kadar çiğneyip geçmedi beni. Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun.